Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile yeniden karşınızdayım. Videoya geçmeden önce lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bugün de sizlere muhteşem oyunculuğuyla, başarılı rolleriyle herkes tarafından sevilen Ebru Şahin'den konuşacağız. Ebru Şahin'in birbirinden güzel fotolarını, yepyeni paylaşımlarını bir araya toplayarak kanalımda sizler için paylaşıyorum. Buyurup seyredebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Gelecek videolarımızda iyi haberler, güzel fotoğraflar sunmak dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.